Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Ali. Bugün sizlere bir önceki videomda da söylediğim gibi ürün tanıtımını yapacağım. Tanıtacağım ürünler masaj aletleri üzerine olacak. Birinci marka medisana, ikincisi işbir, üçüncüsü vibro shape şeklinde olacak. 3 tane masaj aleti tanıtacağım size. Size çok bekletmeden hemen tanıtıma başlayayım. İlk tanıtacağım ürün Medisana'nın masaj aleti. Bayağı bir uzun kablosu var. İlk olarak onu söyleyebilirim. Ya gördüğünüz gibi sığmıyor bile. Yani şöyle 1, 2, 3 metre diyelim. 3 metre uzunluğu var kablosunun. Kızılötesi bir başlığı var. Hani ona göre isterseniz kızılötesini kullanabiliyorsunuz. Tabii bu kızılötesi özelliğini çıplak tene kullanacaksınız. Bir elbise üzerinde kullandığınızda pek bir etkisi olmuyor. Onu söyleyeyim. Burada da birinci kademe kızılötesini açmıyor. Sadece titreşim veriyor. İkinci kademede hem kızılötesi hem titreşim şeklinde çalışıyor. Burada da titreşimin yoğunluğunu ayarlayabileceğiniz bir böyle bir şey var. Ne derler buna? Bir düğme mi diyeyim ben buna? Yok, bu düğme olmaz ya. Ne derler buna? İşte böyle gücün arttıran, düşüren <laughs> bir bölüm var. Yani bunun adını tam olarak bilemiyorum. Şu an en düşük hız, orta seviye, maksimum hız. Ve bayağı kuvvetli de bir motoru var. Yani şimdi çalıştıracağım, göstereceğim size de. Yani fişimizi de takalım. Fişimizi taktık. Şimdi bakın. Bu birinci kademe. Bu ikinci kademe. Gördüğünüz gibi hemen kırmızı bu kızılötesi yanmaya başladı. Bu düşük ayar. Yükselttiğiniz zaman ona göre de tabii ki kademesi artıyor. Şimdi kapatalım. Şimdi şu başlıklarını tanıtayım size. Bunlar bu şekilde ama ben bunları kullanmıyorum. Böyle ortasında bir yuvarlak var. Köşesinde de 6 tane küçük küçük böyle bir nasıl diyeyim size, böyle ezmeli şeklinde bir şeyleri var. Çevresinde bir halkaları var, öyle söyleyeyim. Bir de şu var. Bir burasında böyle baskı şeklinde, şöyle yakından göstereyim size. İki tane de burada. Aynı şeye benziyor bu. Böyle bir şurası ağzı, bunlar kulakları gibi <laughs> böyle bir başlığı var. İki tane. Ben bunları kullanmıyorum çünkü çok rahatsız ediyor. Hani bilmiyorum, böyle sert masaj sevenler olursa kullanabilir ama ben sevmiyorum. Yani bayağı bir acıtıyor. Özellikle şu, hani nasıl diyeyim size, şunu çok böyle hani acayip hani derler sırtımı çiğne diye. Ha, bu başlığı takın. Bir de bunu en son kademeye alın. Tamam mı? Tam çiğnemelik oluyor bu o şekilde. Mesela size göstereyim bunu. Şimdi şunu nasıl takıyoruz bunları? Şöyle bastırıyorsunuz, zaten takılıyor. Çok bir şey değil. Dur, diğer başlığı nerede? Burası. Taktık bunları. Şimdi çalıştırıyorum. Tabii bu başlıklar takılıyken kesinlikle kızılötesini açmayın. Neden? Çünkü burada gereksiz bir ısınma yapacak. Hani kızılötesini kullanacağınız ama başlıklar takmayacaksınız tabii ki. Bu buradan da herhalde X ışınlar yollayacak değil. Şimdi açalım. Bir deneyelim.
Yani şu an zaten sesimde bir titreme yapıyordur herhalde. <laughs> Baya baya böyle ciğerlerime kadar titretiyor. Ama baya iyi yapıyor ya. Şu an zaten <laughs> sesimden belli oluyordur. İnanılmaz rahatlatıyor yani. Gerçekten inanılmaz rahatlatıyor. Uf, şurada az dur, şuraya da yapayım da azıcık. Şurada kuluncum var. <laughs> Oo, bayağı iyi. <laughs> Çok iyi ya. Ya seviyorum ben böyle masaj aletlerini. Niye biliyor musunuz? Bu dizlerimde, baldırlarımda, sırtımda bayağı bir ağrı oluyordu. Ben de dedim ki hani bir araştırma yapayım bakayım nedir. İlk olarak ben Akura aldım. Akura marka diye bir masaj aletini aldım. İkinci ya da yanlış olmasın üçüncü kullanışta yandı. Motor yandı. Yani ilginç bir şekilde duman çıkardı şuradan. Ondan sonra bir alev çıkardı. Yandı gitti. Sonra da Medisana'yı hiç kullanmamıştım. Zaten benim Medisana ile tanışmam bir bu oldu. İkincisi de o ayak masaj aletiyle devam etti. Çok memnun kaldım. Yani marka olarak çok kaliteli. Gerçekten çok iyi. Hani ürünlerinde asla böyle bir dandiklik, böyle bir kalitesizlik falan yok. Bu da kaç yıllık diye soracak olursanız bu 10 yıla yaklaştı. Ve gördüğünüz gibi hala ilk günkü gibi, yani nasıl diyeyim, taş gibi çalışıyor hala. Hala sapasağlam. Hiçbir zorlu şey yok. Bozulması yok. İşte bir en güzel şey de şu kablosunun uzun olması. Hani böyle nasıl diyeyim, misal veriyorum hani yatakta kullanacaksınız. İşte birisi size masaj yapacak bununla. Bir fişe takıp da hani uzanmama gibi bir derdi yok. Öyle 50 santim, öyle 1 metrelik bir kablosu yok yani. Bayağı uzun bir kablo var. O çok çok güzel bir özellik. Titreşimi çok kuvvetli, bayağı iyi. Mesela şu kızıl ötesini de size şöyle göstereyim. Şu kızıl ötesini de açtık. En sonuncu kademeyi aldım. Bunu da en sona aldım. Bunu tabii ki çıplak deney dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bayağı iyi yani. Hani böyle sırtınızı yumrukluyormuş gibi. Şöyle kollarınıza çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. İlla birisine ihtiyaç yok. Zaten şu uzunluğunun hani bu kadar uzun olmasının nedeni de ve şurası da silikon zaten. Bayağı hani sağlam bir tutuş sergiliyor. Şöyle şu şekilde hani tuttuğunuzda omuriliğinize kadar, yani şu alt kısmınıza kadar uzanıyor. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ondan dolayı böyle uzun yaptılar ki hani tek başına kullanmak isteyen hani rahatlıkla kullanabilsin diye böyle uzun yaptılar. Dediğim gibi şu iki başlık, bir de bu iki başlık, toplamda iki çift başlıkla geliyor.
Garantisi de vardı zaten. Çoktan bitti garantisi. 2 yıl normal standart garantisi var. Modelini de yazarım. Üstte bir üst kısma bir yer ama bunun birebir aynısı yok diye biliyorum şu anda. Modeli Van Manisa 448'miş. Modeli bu. Ama birebir aynısını bulabilir misiniz bilmiyorum. İlk ürünüm buydu. Şimdi ikinci ürüne geçelim. İkinci ürünümüz bu. <laughs> Bayağı büyük bir ürün. İşbir'den almıştım bunu. Tabii kutudan da gördüğünüz gibi bayağı bayağı bir eski. 2008 yılında mı 2009 yıllarında mı ne almıştım bunu. Bu da bayağı bir eski bir ürün. Ha şunu da söyleyeyim. O Medisana'yı o zaman 100-150 liraya falan almıştım. Şu an için fiyatına pek bilgim yok. Bunu da 200 liraya almıştım. 2008-2009 yıllarıydı. Şu an bundan da fiyat bilgisine haberim yok. Bu İşbir'in masaj pedi. Yatak üzerinde kullanılıyor. Tek kişilik bir masaj pedidir. Gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10 tane çift, 10 tane motoru vardır. Titreşimli, kuvvetli, bayağı titreşimli bir motoru var. Sadece şu bölgede de sırt bölgesinin de ısıtması var. Açalım kutumuzu. Zaten kutu bayağıdır eski olduğu için haşat oldu. Ürünümüzü çıkaralım içinden, kutumuzu ayıralım. Ürünümüz bu. Kutumuzu aşağıya alalım. Şu şekilde açılıyor. Bayağı büyük bir ürün. Ürün görüldüğü gibi masayı da komple kapladı. Bu şekilde bir ürün. Şimdi bunu da fişe takalım. Şimdi size kumandasından falan her şeyinden bahsedeceğim. Hangi bölgelere masaj yapıyor onu söyleyeyim. Boyun, sırt, bel ve bacak kısmına masaj yapıyor. 5 tane modu var. 3 tane şiddet modu var. Ve yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Isı ister istemez hani onu ayarlayabiliyorsunuz ve modlarını değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz otomatik moda alabiliyorsunuz. İstediğiniz bir modda ya da sürekli 10 dakika boyunca çalışıyor. 10 dakikadan fazla çalışmıyor. Isınıyor herhalde. Adaptörü mü ısınıyor ne oluyor bilmiyorum. Kendini kapatıyor. Tekrardan bir çalıştırmak istediğinizde 5 dakika daha çalışıyor. Ondan sonra daha da çalışmıyor. Yani bir yarım saat, bir 40 dakikalık bir dinlenme istiyor. Ondan sonra tekrardan çalışmaya geçiyor. Ha bu güvenlik için mi hani ya da böyle mi programladılar orasını bilmiyorum. Ama ben bu şekilde kullanıyorum. Zaten fazla da isteseniz kullanamıyorsunuz. Şimdi açtığımda şurası ne taraftı? Burası ayak kısmı mıydı? Dur bakalım. Şimdi bunu açalım. Gördüğünüz gibi bakın. Bu birinci modu. Ve şu anda orta şiddette. Şu an en kuvvetli şiddette. Burası galiba, dur bakayım. Şurası. Burası kafa kısmı. Görüyorsunuz zaten, sesle duyuyorsunuzdur.
Burası sırt kısmı. Burası bel. Burası da bacak kısmı. Bayağı kuvvetli yani, deli gibi <laughs> titriyor ya şu anda. Şimdi bunları dediğim gibi tek tek de kullanabiliyorsunuz. İster bacak, ister kafa, ister sırt, her neyse. Ya da otomatik kullanabiliyorsunuz. Bakın. Şimdi burayı çalıştırıyor. Bırakıyorum kumandayı. Şimdi burayı çalıştırdı. Şimdi buraya geçiyor. Şimdi buradan kafaya geçiyor. Böyle hani sıralı sıralı gidiyor. Şimdi oradan buraya geliyor. Bu bu şekilde. Bu mod böyle. Diğer mod böyle. İlk önce yavaştan, sonradan hızlanıyor. Sonradan daha da hızlanıyor. Ondan sonra daha da hızlanıyor. Bu şekilde geliyor. Şimdi yavaşlıyor. Bu karışık mod. Bu kafasına göre takılıyor. Bir bura, bir bura, bir bura, bir bura şeklinde çalışıyor. Bu böyle. Sadece bu. Bu da yavaşlıyor. Bakın şu an en yavaşa geldi. Şimdi bir daha hızlanacak. Şu an durma noktasına geldi. Artıyor. Şu an son şiddetine geldi. Şimdi bir daha düşecek. Yavaşlıyor. Bu şekilde. Bu modda böyle. Diğer modu da böyle. 2-2. 2-2 bura çalışıyor. 2-2 bura çalışıyor. Bu da bu şekilde. Yoğunluklar ise şöyle. Bu en düşüğü. Hatta şöyle göstereyim size. İsterseniz şu da var. Hepsini çalıştırabiliyorsunuz. Şu an mesela hepsi çalışıyor. Bu düşük yoğunluk, yüksek yoğunluk, orta yoğunluk. Bu şekilde çalışıyor. Bu en yükseği, düşüğü, bir düşüğü. İsterseniz ısı da verebiliyorsunuz. Isıyı dediğim gibi sadece şu bölgede yapıyor. Hani komple vücut bölgesine değil, sadece sırt bölgesine ısıtma yapıyor. Misal otomatik bu şekilde de aynı dediğim gibi 15 dakika, yok pardon 10 dakika çalışıyor. 10 dakika sonra kendini kapatıyor. Şimdi modunu değiştirdim. Sadece burayı çalıştırıyorum. Şimdi bura çalışıyor. Ondan sonra buraya geliyor. Ondan sonra buraya geliyor. Böyle böyle değişik modlar var. Şimdi size kumandayı göstereyim. Kumandası bu şekilde. Şöyle ben de göreyim.
Burası kafa kısmı. Şurası pardon, şöyle göstereyim size. Burası boyun, şu kısım. Burası sırt kısmı. Bel kısmı. Ben de <laughs> bakıyorum ki bir yana. Bacak kısmı. <laughs> Bu şekilde. Burası da modların göründüğü F1, F2, F3, F4, F5 diye gidiyor. Burası şiddet kısmı, yani yoğunluğu ayarlayabildiğiniz kısım. Alttaki 4 kısımda açık kapalı, yoğunluk, ısı ve mod arası geçişler ya da otomatik mod ya da istediğinizde ayarlayabiliyorsunuz buradan bu şekilde. Bundan da aynı şekilde çok memnunum. Zaten ben memnun olmadığım bir şeyi asla size de söylemem, kullanmam da. Kesinlikle de kullanmam. Geri iade ederim mutlaka. Bunu bayağıdır oldu kullanalı. Hala da maşallah hiçbir şey yok. Sapasağlam. Bunun muadilleri de vardı ama onları kesinlikle size tavsiye etmem. Çünkü yani alıyorsunuz bozuluyor. Bir muhatap bulamıyorsunuz. Hani dandik yani, adı üstüne dandik. Bozuluyor bir anda. Ha para verecekseniz de gerçekten bundan bulabiliyorsanız bundan almanızı tavsiye ederim. Ama bunun birebirini bulamıyorsanız medisana alabilirsiniz. Şimdi bu ürünleri almak isteyene şiddetle tavsiye ederim. Hani yatağın üzerine serin. İşten mi geldiniz? Serin. Çalıştırın. Müzik mi takıyorsunuz kulağınıza? Birini mi arayacaksınız, konuşacaksınız, muhabbet edeceksiniz? Yok ben hiçbirini istemiyorum, kafamı dinleyeceğim. Sarılın üstüne, yani serilin <laughs> üstüne. Yatın kardeşim, açın da bunu, var ya mis gibi oluyorsunuz yani. Baya baya bir rahatlatıyor. Çok rahatlatıyor. Yani şiddetle bunu da tavsiye ederim. Sürekli yorgun olanlara, edenlere mutlaka alın. Bu ürünümüz de bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki ürünümüze geçelim. Tanıtacağım son ürünüm ise vibro Shape marka. Buraya relax yazıyor ama onu sallayın. Pek kaliteli bir ürün değil. Bunu söyleyeyim. Nedeni de şu. Biliyorsunuz bir aralar bu televizyonlarda satılıyordu. Yok işte takıyorsun da işte seni zayıflatıyor falan filan. Hiç de alakası yok. Onu söyleyeyim. İşte zayıflattı falan yok. Ha masaj güzel yapıyor. Ona lafım yok yani. Ama zayıflatma üzerine kesinlikle bu ürünü almayın. Bunu atıyoruz. Lan ne oldu bunlara? Bayağı karışmış da buna. Dur bir dakika. <laughs> Şunları bir toparlayayım. Ha. Bunu aşağıya alalım. Bu adaptörü, güç adaptörü. Şunu şöyle açalım. Şimdi ne oldu buna? Bakın. Bu buradan kopmuş. Hatta kopmaya başlamış şu kısmı. Ondan sonra burası koptu. Burayı bantladım. Yapıştırdım. Yani daha, yani tabii ki bu da bayağı oldu bunu alalı ama hani bunlar o kadar çok değildi. Ne kadar olmuştu? Aldıktan işte bir yıl, bir iki yıl sonra falan bu hale geldi. Yani çok da öyle sürekli kullandığımda bir ürün değildi. Bu adaptörü. Bunu şimdi takınca gösteririm.
Görüyorsunuz markasını. Şimdi bu ne işe yarıyor? Burada modları var. İşte high, işte yükseltiyorsunuz, düşürüyorsunuz. Sıcaklık veriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sıcaklık veriyorsunuz. Buradan da modunu ayarlıyorsunuz. Mod ayarlama da hani öyle çok aman aman bir modu yok yani. Bir otomatik, bir manuel. Bu kadar. Mod dediği bu. Özelliği de şu. Burasında bir ısıtıcı var bunun. Bu ısıtıcı bağladığınız bölgeyi işte belinize, karnınıza, baseninize, her nereyse artık orada sauna etkisi yaptığını iddia ediyordu. Kullandık ettik falan filan, inanır mısınız? Yani merdiven inin çıkın daha çok kalori yakarsınız. Yani bunu öyle takayım da öyle zıngır zıngır sallanayım da kilo vereyim diye bir şey yok. Yapmıyor yani. Hani söyleyeyim, açık açık söyleyeyim. Masaj içinse kesinlikle kullanma lafım yok. Bayağı da uzun bir şey var. Hani belinize falan bağlayabilmeniz için bayağı bir uzun kemeri var. Şimdi bu nasıl kullanılıyor onu göstereyim size. İlk önce bir fişini takalım. Fişi şunu taktım. Şöyle şurada hazır dursun. Şimdi bunu böyle bir ön tarafıma bir uygulayayım. Gösterme amaçlı. Yoksa ön tarafa kesinlikle uygulamayın. Şöyle aldım. Ben bunu alttan mı takacağım, üstten mi takacağım? Bir dakika dur. Şöyle taktım diyelim. Bir şey yapıyorum ama <laughs> inşallah doğru yapıyorum. Tam sıkı olarak bağlamadım. Hani onu söyleyeyim, biraz gevşek kaldı. Şunu da şöyle takalım. Böyle bir ses çıkarıyor. Şimdi açıyorum. Baya baya şu an sallıyor gördüğünüz gibi. Hani bunu nereye tavsiye ederim? Hani işte kuluncunuz olur, sırtınız olur falan. Dur bu baya bir coştu. Şunu biraz düşüreyim. Heh, şu şekilde olsun. Bu da bayağı salladı ya. Dur, saçma oldu. Bu şekilde kapatayım da. Şimdi bunu bu şekilde tabii kullanmayın. Neden? Kalbinize zarar verebilir. Hani ben öylesine kısa süreliğine göstermek için taktım. Şimdi modlarını gösterecek olursak hemen çalıştırayım. Şöyle uzak durayım. Masayı sallıyor. Çalıştırdık. Şu anda manuel modda. Bu birinci mod. İkinci mod. Lan bu üçüncü moda geçmesi gerekmiyor muydu? Ha dur, <laughs> yanlış yaptım. Bir dakika. Şimdi bu manuel mod. Bu birinci mod. İkinci mod. Üçüncü mod. Dördüncü mod. Beşinci mod. Bu en yüksek mod. Zaten <laughs> şu anda bayağı salladığını görebiliyorsunuz. Deli gibi çift motorlu zaten. Şimdi düşürelim hızını. Buradan da ısı veriyorsunuz. Şu anda mesela ısınmaya daha başlamadı. Bir böyle bir dakika falan geçmesi gerekiyor ısının hissedebilmesi için. Isı veriyor. Bu şekilde. Mesela bir de ben bunu sırtıma takayım. Bir dakika, bir de sırtta deneyelim. Burası biraz anormal oldu çünkü. Arkadaşlar <laughs> doğru mu taktım bilmiyorum. Bir dakika <laughs> şurada.
Ya bu buradan mı geçmesi gerekiyordu, alt koldan mı geçmesi gerekiyordu? Hep unuttum ya. Vallahi unuttum. Bir dakika. Şimdi çalıştırdım. Bayağı iyi sallıyor şu an <laughs> zaten. Hani sesimden de belli. Deli gibi sallıyor yani şu anda. Ama rahatlama, bayağı bir rahatlama yapıyor ya. Gerçekten <laughs> uzaylı gibi oldu. Bu manuel mod. Şimdi otomatiğe alıyorum. Şu anda otomatikte kafasına göre takılıyor. Yani yükseliyor. Kendi yavaş yavaş yükseliyor. Şu an en yükseğe geçti. Bunda da aynı şekilde 10 dakika çalışma süresi var. 10 dakikanın üstüne çalıştırmak isterseniz bir 5 dakika, 2 dakika daha çalışıyor. Ondan sonra yine dinlenmeye geçiyor. Şu an düşüşe geçti. Sırtım kaşınmaya başladı. Ama gerçekten bayağı rahatlatıyor ya. Hani zayıflama için kesinlikle kullanmayın. Onu size çok net söyleyebilirim. Ama masaj için gerçekten kullanabilirsiniz. Ona lafım yok. Yani gerçek iş görüyor. Hadi kaliteli bir şey değil. Onu da diyeyim. Kalitelileri var mı? Var. Onları da tavsiye ederim. Hani alabiliyorsanız onları almanızı tavsiye ederim. Ben sırf bunun nasıl bir işe yarıyor mu yaramıyor mu diye denedim. Zayıflama üzerine yaramadığını öğrendim ama masaj üzerine gerçekten manyak masaj yapıyor. Yani acayip şu anda uçmak <laughs> üzereyim neredeyse. Bunun şeyi de bu. Misal otomatik modda şey yapamıyorum. Düşürüp çıkaramıyorum yüksekliğini. Manuel aldığımda bu şekilde çalışabiliyor. Bayağı bir şey yaptı böyle, kendine getiriyor yani gerçekten. Gösterdim bu üç ürün de iyi ama yani sıralama yapmak olursa kalite olarak birinci Medisana'yı, ikinci işbir, hatta medisana ile işbiri de ikisini de bir de diyebilirim. Hani en kötüleri bu. Malzeme kalitesi işte, ne diyeyim, kullandığı malzeme işte hani fonksiyon olarak iyi, güzel, motor olarak da iyi aslında. Kuvvetli bir motor var ama malzemeleri çok dandik. Yani kullandığı malzemeler çok kötü, kalitesiz. Ama siz hani motoru bozuldu mu? Hayır, bozulmadı. İşte bozulmadı. Böyle. Bunu da kaç almıştım? 50 ya da 60 liraya falan almıştım. Bu da bayağı eski. Bir 8 ya da 7 yılı var bunun da. Tavsiye ederim bunu da. Almak isteyenler kalitelisini bulabiliyorsanız onu alın. Tanıtacağım ürünler bugünlük böyleydi. Bir sonraki videom oyun videosu olacak, haberiniz olsun, söyleyeyim dedim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.